Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Bugün sizlerle beraber sizden gelenlere bakacağız. Öncelikle şunu söylemeliyim ki pazartesi günü de video yüklemeye başlayacağım inşallah. Her hafta yükleyebilir miyim bilmiyorum çünkü gerçekten derslerim çok ağır bir şekilde başladılar. Ama böyle bu tarz ufak ufak videoları pazartesi günü atmaya karar verdim. Yani bunlar nedir mesela? İşte sizden gelenlere bakmak, soru cevap videosu olabilir. Daha sonra dikiş dikmenin, iyi dikiş dikmenin püf noktaları diye bir video çekmeyi düşünüyorum. Daha sonra makine seçimiyle alakalı bir video yapacağım. Onun dışında aklımda şu an için bir de yapamadığım, çöpe giden kıyafetlerimi size göstermek var bir videoda. Ee, pazartesi günleri böyle olacak videolarım. Cuma günleri yine dikiş videosu yüklemeye devam edeceğim. Yani bu tarz böyle sohbetli videoların montajlaması gerçekten çok kolay oluyor benim için. Yani dikiş videosuna göre çok kolay oluyor diyeyim. Onun için hani haftada ikiye anca bu şekilde çıkarabilirdim. Ki haftada bir de sanki böyle ara çok uzuyormuş, unutuluyormuşum gibi hissediyorum. Onun için ben de iki yüklemeyi seviyorum yani. Sizden de çok fazla istek olunca böyle bir şey yapmaya karar verdim. Umarım hoşunuza gider. Şimdi bugün ne yapacağız? Ben bir videomda hangi video olduğunu tam olarak hatırlamıyorum ama benimle beraber yaptığınız, işte benim modele benzeterek yaptığınız veya benden ilham alarak yaptığınız kıyafetlerin fotoğraflarını istemiştim. Daha sonra ben gelenleri biriktirdim, bir klasör haline getirdim ve bu video için bekletiyordum. Ve bu video için gerçekten çok sabırsızlanıyordum. Çünkü o kadar güzel şeyler var ki yani böyle bir de hani benzer modeller olunca özellikle böyle ah diyorum ne kadar güzel olmuş. Hani ben böyle teşvik edebiliyor muymuşum? Böyle bir düşüncem oluyor yani aşırı mutlu oluyorum. Bu arada eğer bu duyuruyu bu videoda duyduysanız eğer bana fotoğrafları yollamaya devam edebilirsiniz. Çünkü bunun işte ikinci bölümü olur, üçüncü bölümü olur. Yani çekmeye devam ederim sizden geldikçe. Bu arada asla düz oturamıyorum. Onu fark ettim az önce. Böyle kalıyorum bir süre sonra arkam boş olduğu için. <laughs> Siz kusura bakmayın ama devam edin. Böyle dik oturuyormuşum gibi. <laughs> Benim derslerde falan da boynum çok ağrıyor düzgün oturamadığım için. Ya oturmayı bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Şimdi kıyafetlerinize bakmaya başlayalım. Bunu ekran görüntüsü aldığım tarih sırasıyla bakacağım ben. İlk olarak Nurşahan Çakır demiş ki dantelli elbise videonuzu izleyerek annemle beraber diktik. Yarım saatimizi almadı. Sonuç muhteşem. Ee, bu Zara'da gördüğüm ve ucuza mal ettiğim elbiseden bahsediyor. Rengini çok güzel bir dantel bulmuşlar gerçekten. Bence çok daha kullanışlı olmuş benim diktiğime göre. Ve boyu falan da harika olmuş. Yani bu arada ayakkabılarınız çok güzel. <laughs> Bayıldım. İkinci elbisemize gelecek olursak Gül Durmuş'tan gelmiş ve ben bu elbiseyi gördüğümde bayıldım ve inanılmaz şaşırdım. Çünkü aynısı olmuş ya ve hani böyle çok spesifik bir şey yani herkesin yapmak istemeyeceği bir model. Mezuniyet elbisemin modelinden ve aynısı olmuş. Gerçekten harika olmuş. Sadece açık rengini yapmış. Bana yazmış ki YouTube videosunda elbiseyi çok beğendim ve dün akşamki düğün için diktim. Herkes çok beğendi. Daha fazla bir elbise videosu gelse çok güzel olur. Yazın bir dolu düğün yapılıyor yazmış. Gerçekten ben de çok isterdim. O elbiseyi ben düğüne gitmek için diktim ama hiç düğüne çağrılmadım.
Öncelikle elbise gerçekten çok güzel olmuş. Benimki birazcık e, topuklu ayakkabıyla giydiğimde yukarıda duruyor ve ben ondan rahatsız oluyordum. Seninki tam boyu falan harika olmuş yani. Ee, sadece şöyle bir şey söyleyebilirim. Ben yaptığımda da aynısı olmuştu. Bu boyun kısmında ortaya ben arkasına düğme yapmıştım hatırlarsanız eğer. Onu yapsaydım direkt boyun kısmı yuvarlak bir şekilde olurdu. Böyle birazcık sanki şu kenarları pot durmuş gibi. Ama yani bende de öyle oldu. Aynı şekilde videoda belirtmiş miydim hatırlamıyorum ama oraya bir düğme ekleyince direkt düzelir yani. Çok basit bir işlem zaten. Eline sağlık, gerçekten harika olmuş yani, bayıldım. Bu arada rengi de çok güzel. Daha sonra Hediye Dağkıran'dan bir etek fotoğrafı gelmiş. Kırmızı eteğinizi çok beğenmiştim. Aynısını yapmaya çalışarak kız kardeşime yaptım yazmış. Yeşil bir etek yapmış ve çok güzel olmuş gerçekten. Bu benim kumaş fırsatıyla beraber diktiğim eteğe benziyor. Ve çok güzel olmuş yani, gayet hoş. Bu arada bu videoda bahsettiğim kıyafetlerin video linklerini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. İstediğiniz oradan bakabilirsiniz. Daha sonra Gül'ün Mecit Akın sanıyorum ki ondan bir elbise videosu gelmiş ve yazmış ki senin videondan bakarak yapmaya çalıştım. Ben çok beğendim, süpersin. Siz de süpersiniz. Ben de sizinkini çok beğendim. Fırfırlı günlük elbise videomdan bahsediyorlar. Kendileri yine aynı şekilde kollarına ve etek uçlarına fırfır eklemiş ve çizgili bir kumaştan yapmış. Çok beğendim ben. Kol fırfırları birazcık bana büyük gibi geldi. Onun dışında her şey çok güzel bence. Elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Daha sonra Merve Sinem Kart'tan bir mesaj daha gelmiş. Bu <laughs> gerçekten aynısı ya. Hani benim yaptığımda hiçbir fark göremiyorum gerçekten. Çok benzer olmuş ve çok güzel olmuş. Salopet videomun aynı rengini, aynı modelini, düğmelerin rengi bile çok benziyor. Bunu yapmış. Çok güzel olmuş gerçekten. Elinize sağlık. Bu arada yine içine de beyaz tişört giyince tam aynısı olmuş. Yani harika olmuş. Bu arada yaptım ama videoda fotoğrafın olmasından rahatsız olurum diye atmadığınız kıyafetler varsa eğer bu şekilde yüzünüze emoji koyarak atabilirsiniz. Yani gayet güzel. Veya askıda atabilirsiniz. Şimdi zaten göstereceğim. Askıda atmış, gayet harika bir şekilde. Bu fotoğraflarda Zeliha Ünverdi'den gelmiş. Fotoğrafları attım ama geldi mi bilmiyorum. Düğmeler kaldı sadece. Onları daha almadım ama çok güzel oldular sayenizde. Ve daha sonra da heyecanla videoyu bekliyorum. Gerçi pazartesi cumayı hep heyecanla bekliyorum. Yapabileceğim bir şey olur mu diye çok teşekkür ederim. Sayenizde yazmış. Ben teşekkür ederim. Gerçekten böyle sevilmek beni çok mutlu ediyor. <laughs> Salopetlere gelecek olursak kime yaptınız bilmiyorum ama gerçekten çok güzel olmuşlar. Ellerinize sağlık. Yine aynı şekilde sadece önlerine cep eklememiş sanıyorum ki. Bu arada lacivert olana bayıldım. Ben hardal sarısı yapmıştım. Çok beğenerek yapmıştım ama onu böyle bir türlü hani kombinleyemedim. O an o havada değildim. O tarz bir şey oldu. Eğer lacivert veya kottan yapsaydım daha çok giyerdim eminim ki.
Çok güzel olmuş yani. Kareliye de bayıldım bu arada. Elinize sağlık. Daha sonra Semiha Önalan sanıyorum ki. Bu arada isimlerinizi eğer yanlış okursam lütfen kusura bakmayın. Çünkü direkt böyle kullanıcı ismi çıkıyor ya, orada da Türkçe karakterler olmadığı için tam olarak anlayamıyorum. Şöyle yazmış. Selam Damla, bu pantolonu senin kolay pantolon dikimi videondan bakarak yapmıştım. Tabii ben cep yapmadım yazmış. Şöyle çizgili bir pantolon yapmış. Sanıyorum kırmızı pantolon videomdan bakarak yapmış. Ve çok güzel olmuş. Yani gayet her yerde giyilebilecek, çok rahat giyilebilecek bir pantolon olmuş. Daha sonra Arzu Çaylı'dan bir salapet fotoğrafı gelmiş. Bu fotoğraf resmen benim videolarımın altına tesettüre de uygun bir şeyler yap diyenlere cevap gibi olmuş. Çünkü salapet videoma bakarak sadece eteğini uzatmış ve tesettüre uygun kızına bir elbise yapmış. Yani aslında bu kadar basit. Gerçekten çok güzel olmuş. Zaten Arzu ablayla biz konuşuyorduk. Yani ben buna bayıldım. Gerçekten bayıldım. Özellikle hani direkt benim yaptığım değil de kendilerine göre uyarlayıp yapmaları gerçekten çok hoşuma gitti. Elinize sağlık. Müthiş. Daha sonra Ebru Kav'dan bir pantolon fotoğrafı gelmiş. Damla, bu da benden videoda gösterdiğin pantolon ama ben cep dikmedim. Onun yerine beline bağlamak için kumaşından bir parça diktim yazmış. Bu da gerçekten çok güzel olmuş. Ben dar paça yapmıştım mesela. Kendisi daha bol, daha geniş bir paçalı yapmış. Çok güzel olmuş. Bu arada kumaşın deseni de gerçekten çok güzelmiş. Elinize sağlık. Daha sonra Gülşah Kumanova, Kumanova doğru mu okuyorum? Ondan bir etek gelmiş. Ben de kot pantolonla etek yaptım. Yay! Bana bol gelen bir pantolon dolapta aylarca boş boş durdu. Eteği ise çok fazla giyiyorum demiş. İşte geri dönüşümün güzel faydaları. Etek de çok güzel olmuş bu arada. Pantolonunuzun rengi çok güzelmiş. Elinize sağlık. Ve yine aynı şekilde kot pantolondan etek yapımı videosundan sonra gelen bir mesaj. Gizem Akyıldız'dan gelmiş bu etekte. Eteğimi videonuza bakarak diktim yazmış. Gerçekten çok güzel olmuş. Bunun da rengi çok güzel. Bir tek benim yaptığım eteğin mi rengi kötü ya? Zaten o videonun altına şey gelmiş böyle. Hmm. Yani fikir güzel de pantolonun kötü <laughs> falan diye yorum gelmiş. Daha sonra N ve Sema eksi yirmi beş olacak kullanıcı adlı Sema ablacığım. Sema ablayla da biz sürekli konuşuyorduk. Kanalı ilk açtığım zaman gelen mesajları sürekli cevaplayabiliyordum az mesaj geldiği için. O zaman böyle arkadaş olduğum çok fazla insan var. Çok hoşuma gidiyor bu benim. Bu fırfırlı elbiseme bakarak kızına bir elbise yapmış. Yine aynı şekilde etek uçlarında ve kollarında fırfır var. Bunu sanırım ya tişörtten bozmuştu ya da öndeki kurdeleyi ayrıyetten başka bir şeyden kesip dikmişti. Gerçekten çok tatlı olmuş. Ben zaten kızına bayılıyorum. Böyle kıvırcık bir şey. Bayılıyorum yani maşallah. Daha sonra Ceren Çakır'dan. Ceren'le de yine aynı şekilde konuşuyoruz. Ama Ceren'i ben bir rastlantı sonucu buldum. Çok güzel paylaşımlar yapıyordu. Oradan gördüm. Bir tayt fotoğrafı atmış. Damlacığım videonu izleyerek yaptığım tayt yazmış. Ben kumaşa bayıldım. Zaten o da sanıyorum ki Murat Tekstil'den almıştı yanlış hatırlamıyorsam. Yani gerçekten çok güzel. Sanırım bir de bu taytı annesine yaptığını hatırlıyorum. Eline sağlık. Zaten çok güzel olduğunu söylemiştim. Daha sonra pijama videoma bakarak e, pijama diktiğim videodan babama şort diktim yazmış. Yine cep oyuntusuna falan herhalde aynı şekilde yapmış. Kamuflaj bir kumaştan kullanmış. Bu arada ben Murat Tekstil'de bu kumaşı görmüştüm. Çok güzel <laughs> gerçekten.
Eline sağlık. Baban güle güle giysin. Ben babama hiçbir şey dikmedim. <laughs> Tişörtlerimin altını kısalt demişti yazın gittiğimde, onu bile yapmadım. Ama ütü masasına kılıf yaptım bak. Bunu unutmamak lazım. Daha sonra kırmızı beyaz çizgili pantolon dikimi videondan kendime pantolon diktim yazmış. Ben bu pötükare olayına bayılıyorum zaten. Pantolon da çok şık olmuş. Eline sağlık tekrardan Ceren'cim. Ve Zeynep Çelik'ten bir etek fotoğrafı gelmiş. Kullanabilirsin videonda canım yazmış. Teşekkür ederim öncelikle. Bir kloş etek yapmış. Bu benim YouTube'daki ilk videomdu. YouTube'a girdiğim videoydu. Ve gerçekten çok güzel olmuş. Aynı şekilde siyah düz bir kumaştan yapmış ve <laughs> tıpatıp aynı olmuş. Yani çok güzel. Bu arada üstte giydiği gömlek de çok değişik, orijinal bir şey gibi görünüyor. Beğendim. Ve Ebru Erdem'den merhaba, dün tulum videonuzu izledikten sonra ilham geldi. Eteğimi kesip oğluma alt üst takım yaptım. Alt parçaları keserken kaydırmışım, dar oldu. Üst tam oldu ama yine de güzel oldu yazmış. Elimle diktim bir de. Çekiliş bana çıkarsa makineyle dikerim inşallah. Makine çekilişinden sonra gelmiş büyük ihtimalle. Ve saat bir yirmi iki diye bir <laughs> fotoğraf atmış bana saat birde. Tebrik ederim gerçekten. Bir de videolar için çok teşekkürler yazmış. Öncelikle elinize sağlık. Geri dönüşüm her zaman mükemmeldir ve elinize diktiğiniz için de gerçekten sabrınızı tebrik ediyorum. Çünkü ben tel bile almıyorum. Yani iğnelemeye bile üşeniyorum gerçekten. Çok güzel olmuş. Güle güle giysin. Oğlunuza alt kısmı dar gelmiş ama belki ondan sonra geleceği tam gelir. Bilemeyiz. <laughs> Ve Yasemin K'dan bir bluz gelmiş. Çok güzel olması da bu heyecanımı seninle paylaşmak istedim yazmış. Neden çok güzel olmasını? Harika olmuş bence. Bu volan kollu bluzuma bakılarak yapılmış sanıyorum ki. Ve aynısı olmuş yani. Kumaşı da çok güzel böyle. Ne pembesi bu? Toz pembe. <laughs> Rengini unuttum yani. Yani şöyle baktığım zaman kollarında falan hiçbir sıkıntı görmüyorum. Volanlar direkt birebir üst üste binmiş. Bence güzel olmuş. Eline sağlık. Daha sonra İstanbul Erin isimli kullanıcıdan bir etek fotoğrafı gelmiş. Kumaş fırsatındaki eteğinizden ilham aldım ve bugün diktim yazmış. Yani benim kumaş fırsatında yaptığım etekten on kat daha güzel olmuş gerçekten. Yani o beli, belindeki kemeri, etek uçlarındaki püskülleri harika olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Bayıldım. Daha sonra mail yoluyla gelen bir pijama takımı daha var. Şöyle bir pijama takımı yollamış ve tekrardan ekleme yapmış. Merhaba Damla Toral, ben Hacer Alttire. <laughs> Mavi üstünde kız resmi olan şort takımını kızımın küçük gelen elbisesinden bozup diktim. Bunu belirtmeyi unutmuşum. Elbiseyi kesmeden önce resim çekmemişim maalesef. Üzgünüm. Satın almadığım resmi yakınlaştırılırsa anlaşılır zaten. Sevgilerimle yazmış. Biz zaten satın aldığınızı düşünmüyoruz. Çünkü sürekli geri dönüşüm yaptığımız için böyle şeylere alışkınız. Bu arada şort çok tatlı olmuş. Altındaki dantelleri siz eklediniz galiba. Harika bir detay olmuş bence.
Üst kısım da çok güzel. O atlet hazır mı? Şuralarındaki şey de mi hazır acaba? Merak ettim şu anda. Eğer buradaysanız aşağıda benimle paylaşır mısınız? Daha sonra dik giy satın alma hesabından bir fotoğrafı etiketlenmişim. Bu M K Başar. İsminizi hatırlamıyorum, lütfen kusura bakmayın. Ama sizinle de konuşuyorduk sanıyorum ki. Birkaç tane hikaye de atmıştınız hatta. Şimdi sizinkilere bakacağım. Öncelikle ikinci hesabına attığı, direkt sadece diktiklerini attığı bir hesabı var galiba. Ona Zara'da gördüğüm işte bu beyaz dantelli elbisenin aynısını yapmış. O da aynı şekilde beyaz dantel kullanmış ve dantel böyle daha e, dokulu. Nasıl anlatayım onu? Anlatamadım. Yani böyle dantelin e, desenleri daha büyük ve onun için daha güzel durmuş bence. Elinize sağlık. Sanırım V yaka yapmışsınız. Gördüğünüz gibi yani yuvarlak yakayı beğenmemiş. V yaka yapmış. Kendine göre değiştirmiş ve harika olmuş. Elinize sağlık. Güle güle giyin. Ve daha sonra yine e, dik giy satın alma hanımefendi. <laughs> e, bir tane elbise yapmış. Kloş bir elbise olmuş bu. Bu da gerçekten çok güzel olmuş. Sanırım sürekli çalıştığınız yere giderken kendi diktiklerinizi giyiyorsunuz ve bu bence çok güzel bir şey. Ee, bu arada bu bumerangti galiba. Ben bunu ekran görüntüsü almışım ama nasıl ama yazmış. Çok güzel tabii ki. Elinize sağlık. Daha sonra yine o hesaba atmış bu fotoğrafı ama başka bir fotoğrafta bu pantolonu bana göndermişti. Yine aynı şekilde sanıyorum ki kırmızı çizgili pantolondan e, sonra yapılmış bir pantolon bu. Aynı şekilde sadece yeşil versiyonunu yapmış. Ve yeşil en sevdiğim yazarak paylaşmış. Elinize sağlık. Gerçekten çok güzel olmuş. Güle güle güzel günlerde kullanırsınız inşallah. Ve fotoğraflar bitti. Nasıl ama? İnanılmaz değil mi? Yani bu fotoğraflar geldikçe, özellikle böyle benzer modelleri gördükçe ben böyle çıldırıyordum. Ay anne şuna bak, anne şunun güzelliğine bak, ne kadar güzel olmuş. Benimkinden daha güzel olmuş. Sürekli böyle bu havada takılıyordum. Ve sürekli de fotoğraflar geldiğinden beri ki çok uzun zamandır bu fotoğraflar bende. Telefondan sürekli bakıyordum böyle. Şimdi tekrar söyleyeyim size. Eğer bu videodan sonra böyle bir şeyler yapmak istediğimden haberdar olduysanız fotoğrafları atmaya bana devam edin lütfen. Yüzünüzü kapatabilirsiniz, askıda atabilirsiniz. O tarz şeyler yapabilirsiniz eğer kendinizi göstermenizi istemiyorsanız. Şimdiden çok teşekkür ederim. Ve fotoğrafları yollayan herkese de çok teşekkür ederim. Elinize sağlık tekrardan hepinizin. İnşallah çok güzel günlerde giyersiniz. Şimdi videoyu kapatıyorum artık. Cuma günü görüşmek üzere. Eğer videom hoşunuza gittiyse beğen butonuna basmayı ve videoların devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda bu pazartesi günü başka neler yapmamı istersiniz onları da belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.